Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Alkışlarınız için teşekkür ederim ama lütfen çok coşmayın.
Ben kediyim. Bir alkış daha duyarsam eve gidip uyuyabilirim.
Biliyorsunuz kediler çok gizemlidir. Mesela biz neden geceleri durduk yere koşarız? Ev halkı diyor ki bir şey mi gördün? Hayır, sadece ruhsal olarak hızlıyım. İnsanlarla aynı evde yaşamak çok zor. Onlar bizi evçil sanıyor. Evcil mi? Ben sabah beşte yüzüne basarak uyandırıyorum. Kimin evcil olduğu belli değil. Bir de mama konusu var. Aynı mamayı veriyorlar her gün. Ama köpeğe bakıyorsun. Tasma takıyorlar, gezdiriyorlar. Ya o yine de mutlu. Benim mama kabım iki milimetre boş olsun. İhanet. Bunu dün verdin. Bunu önceki hayatımda da yedim. Ben gurmeyim. İnsanlar bizi nankör sanıyor. Değiliz. Biz sadece sevgimizi minimalist yaşıyoruz. Bak mesela, kucağına geliyorum, beş saniye duruyorum, sonra gidiyorum.
Bu ne demek biliyor musunuz? Sevdim. Bu kadar.
Bir de kapalı kapılar. Kediler kapalı kapılara neden sinirlenir? Çünkü biz özgür ruhluyuz. O kapının arkasında ne var bilmiyorum. Ama oraya girmem lazım. Kapıyı açarsın, bakarsın, hiçbir şey yok.
Sonra geri dönersin. Çünkü mesele içerisi değil, kapinin açılması.
Ve lazer ışığı. İnsanlığın bize karşı yaptığı en büyük psikolojik deney. Bir nokta var. Asla yakalayamıyorsun ama umut ediyorsun. Biz o noktayı kovalamıyoruz. Biz hayata tutunuyoruz.
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Biz kediler dünyayı yönetmiyoruz. Henüz.
Ama siz insanlar çalışıyorsunuz. Evi temizliyorsunuz. E mamayla geliyorsunuz. E? Yani teknik olarak stajyer sizsiniz.
İzninizle hiçbir şey yapmadan uyumaya gidiyorum.